Arkadaşım var, 7 senelik kız arkadaşı var. İsim vermiyorum şahısları zedelememek için. Bu ne ya? Ve kız arkadaşıyla evlenmek üzere. Çocuk hayatı boyunca kız arkadaşından başka hiç kimseyle cinsel ilişkiye girmemiş. Aldatmamış. Tam bir erkek beyefendi. Piç bir tane de arkadaşı var. Bunu bayağı bir götürmüş. Gezmelere götürmüş, içmelere götürmüş. Çocuk evlenecek ya, öncesinde bir bekarlığa veda yapalım. Oğlum bir dünyayı gör. Çocuğa habire dayamışlar şatı falan filanı. Diyor ki yemin ediyorum hatırlamıyorum. Çocuk bir uyandım diyor. İstifra etmiş falan. Etraf bok götürüyor. Kadın var, bir tane daha kadın var. Benim arkadaşım var, yüzüstü sızmış. Allah'ım ben inşallah bir şey yapmamışımdır diye böyle kalkmış çocuk. Hatırlamıyor. Sıfır. Çok dürüst de bir çocuk. Çok pişman. Tamam diyor, hatırlamıyorum, aldatmış sayılmam ama deliriyorum pişmanlıktan. Günlerce uyku uyuyamıyor, kızla yüz yüze gelmiyor. O piç arkadaşı da buna bir taktik veriyor. Bak kardeşim, hayatında ne kadar yalan söyledin? Çocuk da diyor ki ben yalan söylemem. Piç arkadaşı diyor ki bak yalanın boyutu vardır. Bunu aştıktan sonra yalan söylemişsin gibi hissetmezsin kendini diyor falan, kandırıyor çocuğu. Ben diyor şimdi senin kız arkadaşınım ve sana soruyorum. Beni hiç aldattın mı? Deniyor çocuğu. Böyle oluyor çocuk. Sana bile yapamıyorum. Ben kesin söylerim abi bana sorarsın. Saçmalama. Her yalanın önünü veya arkasını bir veriyle beslemek zorundasın diyor çocuğa. Sen senin kız arkadaşınsın, ben de senim diyor. Seni aldatıp aldatmadığımı sor bakalım bana. Bizim mülayim çocuk tabii dönüp soruyor. Beni hiç aldattın mı? Piç arkadaş da gözlerinin içine bakıp şöyle cevap veriyor. Doğmamış çocuklarım üzerine yemin ederim ki seni hiç aldatmadım. Bizimki etkileniyor tabii. Tamam diyor. Bir kerelik de olsa evliliğimi, aşkımı kurtarmak için bu yalanı söyleyebilirim diyor. Evlenecekler, bir ay var. Çocuk gidiyor bir gün mekanda tuvalete giriyor. Tam böyle işerken yanıyor. Ne oldu? Gidiyor üroloğa. Ürolog diyor ki sen bel soğukluğu olmuşsun. Diyor ki yani evlenemezsin bu şekilde. Bir bekleme süreci varmış, kuluçka dönemi varmış. Hiç tıbbi şeylere girmeyeceğim. Çünkü ben altına kesin bizi izleyen bir ürolog da olduğu için. Hayır efendim, bak öyle bir şey değil. <laughs> Çocuk bayağı sıkıntıya düşüyor bu arada. Bir ay içinde evlenecek ve çok varlıklı bir çocuk da değil. Yani borç almış, salon tutulmuş. O piç arkadaşıyla istişare ediyorlar durumu. Çünkü doktora diyor ki ben takıldığım hatunları getirsem buraya, rapor aldırtsam, AIDS olmadıklarını kanıtlasam sonra evlenebiliyor muyum diyor. Doktor diyor ki bak öyle bir şey olursa olur. Ama yine de belirli periyotlarda tedavi bitene kadar cinsel ilişkiye girme diyor. Sonuçta evleneyim de gerdeğe girmemek için bahane bulurum. Bin bir tane şey düşünüyor kafasında. Kadınları buluyorlar, bayağı bir arıyorlar. Bunun macerası çok uzun. Ve kadın diyor ki hayır biz seninle cinsel ilişkiye girmedik. Sen o gece sarhoştun, kustun zaten, bayıldın. Şimdi bu adam kız arkadaşından başka kimseyle cinsel ilişkiye girmedi. Bel soğukluğunu nereden kaptı?
Yok yani.
Bu veri nasıl bir veri senin için Berk?
Çok acımasız olmuş.
Sen?
Fazla gaddarca ya bu adama yaşa.
Çok gaddarca değil mi?
Bunu kadına sormaya bile utanırım biliyor musun?
O kadar eminsin kadının aldattığından. Kadının yerine kendini koy. Buna cevap verebilir misin?
Veremem ben.
Veremezsin.
Veremem.
Herif bir hınçla eve giriyor. Sen gel buraya falan filan. Piç olan arkadaş da dışarıda bekliyor bu arada. O kadar da özele girmeyelim hesabı. Ben bel soğukluğu olmuşum diyor. Kiminle yattın, kiminle seks yaptın falan. Bizim çocuk deliriyor. Kız böyle yapıyor. Ne zaman öğrendim bel soğukluğu olduğunu? Bir haftadır acı çekiyorum. Kadın, birinci yumruk. Bir haftadır bel soğuklusun ve bunu bana bir hafta sonra soruyorsun. Demek ki daha önce soracağın insanlar varmış. İkinci bombaya hazır mısın? Kız AVM'de bir pırlantacıda çalışıyor. Ben nerede çalışıyorum? AVM'de. O AVM tuvaletini günde kaç kişi kullanıyor? Ben sayamadım. Sen tahmin etmeye çalış. Orada klozet kapağını kaldırmadan idrarını yapanlar, bizden sonra akşam oraya gelen temizlikçiler, belki erkek yapıyor, belki kadın. Biz o klozete oturmak zorunda mıyız? Oturmak zorundayız. Biliyorsun hep peçeteler serip oturuyorum. Bir defa çok sıkıştım ve çok müşterim vardı. Bu yüzden gittim tuvaletimi yaptım geldim. Ben belki oradan kaptım. Beni hemen başka bir erkekle cinsel ilişkiye girmekle suçlayabilir misin? Sana da yazıklar olsun.
Hadi canım.
Ne oldu erkekler? Ayıp ettik mi kadına şu an?
Ettik.
Ettiniz değil mi? Çocuk çok rahatlıyor tabii. Kız biraz tripli. Yazıklar olsun demek en ufak şeyde falan filan. Çocuk öpüyor. Diyor ki hiç aldatmadın değil mi beni diyor. Kız ne diyor biliyor musunuz? Doğmamış çocuklarımın üzerine yemin ederim ki seni hiç aldatmadım. 10 saniye içinde bütün fikirlerimiz değişebilir. Allah sizi bir kadınla tartışmak zorunda bırakmasın. Geç.